Neslihan, seninle başladık haftaya. Gerçi bugün düşüncelerini anlattın.
Evet.
Bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum dedin. Bugün de maalesef bir eksik menüsü olan yarışmacımız oldu Muratcan. Sen neler söylemek istersin? Farklı olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Öncelikle dediğim gibi Zuhal Hanım, zaten masada da belirtmiştim. İlk gün yarışmacısıydım ve evet, güzeldi yemeklerim ve kaynadı açıkçası, biraz böyle araya kaynadı.
Güzeldi de yemeklerin.
Diğer yemekler diğer günler daha fazla konuşuldu ve şey oldu. Ben biraz bu konuda şey kaldım. Muratcan'a verdiğim 2 hakkında konuşayım. Eğer 3 ve 4 verseydim, Sevda Hanım'ın menüsü tamdı.
Evet. Hı hı.
Ona 3 vermiştim ve ona hak...
Neden 3 vermiştin? Şimdi bugün düşününce acaba bir 4 verebilir miydim diye bir düşünce oldu mu?
Ya yok, öyle değil. Şunu diyeyim Zuhal Hanım, ben kendi menümü kıyaslayayım. O gün de konuşmuştuk. 6'ların bile az olduğunu konuşmuştuk o günde ve kendisi bana 5 vermişti. Yani 6 verdiğine dahi kabul etmeyeceğimiz bir puana 5 vererek yorumlamıştı.
Maalesef, maalesef.
Ben de madem 7'lik, ben kendi masam için söyleyeyim.
Yani ben bugün de söyledim. Keşke sen de bir 4 verseydin sonuçta emek olarak. Ama genel olarak beğenilmeyen yemekler ve genel olarak düşük puanlardı maalesef.
Evet, ben hiçbir şeyini beğenmemiştim. Arkadaşlar beğendikleri halde bir iki şeyin 4 vermişlerdi. Ben hiçbir şeyi beğenmediğim için 3'ü.
Evet, onlardan birisi de Muratcan'dı.
Arkadaşlar derken ben de hiç beğenmedim.
Evet.
Hani arkadaşlar diyorsunuz ya bazı
Ya ben Muratcan için
Krebi de mi
şeyleri
konuşayım.
beğenmediniz ya?
gerçekten beğenmedim. Hiç
Halbuki 3 aşamalı bir krepti.
Krebi gayet lezzetliydi oysa ki.
hayatımda yediğim en kötü krepti Zuhal Hanım.
Öyle mi?
Gerçekten. Yani tamamen hayatımdan çıkaracağım.
Kadar.
Tiskindim çünkü.
Öyle de demeyelim tabii.
Ya diyelim bence.
Muratcan, çok konuşkandın. Bugün bir durgun görüyorum seni. Eksik menü çıkarttığın için mi üzgünsün?
Ben arkadaşların gerçekten samimiyetsiz puanlarına çok sinirliyim.
Hı.
Çünkü yani bir kreple beni karşılaştırıyorlar. Benim verdiğim o kadar emeği geliyorlar diyorlar ki ona 3 verdim buna 2. Yetiştirememek bir tatlıyı eğer gerçekten ikilik üçlükse yani benim böyle
Ama eksik.
Evet, onun için zaten
bakın ben
Ama eksiğe giriyor.
2 ve 1 verebiliyoruz.
size diyorum ki bu yemek böyle olması gerekiyor. Siz bana böyle yapıyorsunuz.
Ama eksiğe girdiği için verdik.
Evet böyle ama beğenmedik.
Belki öbür türlü olsa başka verirdik yine emeğinize.
Bakın hanımefendi. Bakın hanımefendi. Ben size diyorum ki bu yemek böyle.
Ben yine verdim de emeğinize yani. Bir 3 verdim.
Aynen böyle diyorsunuz. 3 verdim diyorsunuz. Ya hem kabul ediyorsunuz benim böyle olması gerektiği dediğim şeyi ama güzel değil.
Bakın eksik olduğu halde ben 3 verdim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Eksik ya. Menünüz eksik ya.
Tam eksik olunca 7 puan mı kırıyoruz?
1 ve 2'den başlanıyor ya.
1 ve 2, 1 ve 2'den başlanmıyor hanımefendi.
Eksik oldu mu 1 ve 2'den başlanılıyor.
Eğer her
Verilebilir.
Evet.
şey kötüyse dersiniz ki 2 veririm, 3 veririm.
Hayır, kötü değilse, eksikse.
Bu size tanınıyor bu hak. Yani bunu böyle çarpıtmayın. Yok işte eksik olana biz 1'den 2'den başlayacağız. Yok öyle puan.
Evet öyle.
Evet, eksikti zaten.
7 puan mı kırılıyor eksik olunca?
Eksiğe girdiği için.
Eksikti, evet.
Nerede? Ha?
Evet.
Kırılmayabilir fakat şöyle bir şey var. Öyle bir hak doğuyor formatımız gereği.
Evet bakın.
Ama ben yine söyledim, yine söylüyorum. Bunu değerlendirmek tamamen size kalmış.
Yani.
Yani isteyen de, bu bir yarışma. 50.000 TL az buz bir para değil. Masada da söyledim.
Tabii.
Bakın her şey bir tarafa.
Bir alın teri dökülüyor burada. Bir emek veriliyor. Herkes işini, gücünü, çoluğunu, çocuğunu, düzenini bırakıp bir 5 gün burada mesai harcıyor. Ve de hak çok önemli. Biz de her hafta Allah'ımıza şükürler olsun yani hakikaten kazanıyor. Şimdi siz emeği görmezden gelirseniz, hak yerseniz, bunu da göze soka soka yaparsanız bunun da bir takım yaptırımları olacaktır tabii. Yani sonuçta burası çocuk oyuncağı değil.
Değil.
Ya 50.000 TL öyle ben kafama göre istediğimi birinci yaparım, istediğime de 3 veririm, hiçbir şeyi de beğenmem. Ben hep onu söylüyorum. Bakın bizdeki en önemli kriter ortak kanaat. Masada 3 kişi en az bir yemeği beğenmemişse zaten ona kimse bir şey demiyor. Ben de dahil itiraz etmiyoruz. Yani onun bir şeyi var. Şimdi burada ekibimiz tadıyor. Yemeği değerlendiriyoruz. Bildiğimiz yemekler olmuşsa olmuş, olmamışsa biz kalkıp da olmamış yemeğe niye 3 verdin veyahut niye 7 vermedin demiyoruz ki.
Evet. Evet.
Ama yani göz görüyor, seyircilerimiz biliyor, tanıyor. Yani yemekteyiz yıllardır var. Ben sunuyorum 2 sezondur. Herkes her şeyin farkında. Çocuk gibi birbirimizi kandırmaya da gerek yok.
Bence de.
Biz artık neyi kasıtlı yapılıp, neyin bilinçli yapılıp yapılmadığını çok iyi farkına varıyoruz. Yani dolayısıyla kendin de söyledin sevgili İbrahim. Kötü müydü yemeklerin? Değildi. Hataların var mıydı? Vardı.
Vardı. Evet, vardı.
Kırılacak noktaların da vardı herkesin olduğu gibi.
Evet.
Evet.
Birazdan benim puanlarımı da göreceksiniz. Ama onluk olmadığını sen zaten beyan ettin.
Tabii ki. Kesinlikle.
Ama maalesef Sevda gerek tutumuyla, gerek söylemleriyle, gerekse de verdiği puanlarla maalesef.
Bana olan hırsıyla,
Nurgül bir şey mi söylemek istiyordun?
dedim ki bana olan hırsıyla alıp 10 vermeyi tercih etti çünkü hakkımı yiyerek.
Ya Allah aşkına siz benim menümle zaten siz yarışmacıları bile siz yarışmacıları hep tepki yaparak konuşmalarınızla zaten beni bu duruma düşüren sizsiniz.
Size bile bakmak istemiyorum. Hala benim menüm, benim menüm, benim menüm diyor Zuhal Hanım.
Öyle mi?
Siz bence konuşmayın.
Soruyorum arkadaşlar size.
Sizin beni çekemediğiniz, sizin kıskandığınız aşikardır efendim.
Soruyorum size. Cevap veriyorlar mı? Cevap veriyorlar mı? Çok kıskandım.
Siz kıskanıyorsunuz.
Evet, çünkü hayatımda böyle bir krep görmedim.
Siz
Doğru diyorsun.
Evet kıskanıyor.
kesinlikle,
Neden kıskanıyor biliyor musunuz?
Ah gene o krep.
evet bak Muratcan haklı.
Siz kazanamayacağınızı anladınız. Böyle ben 10 vereyim de sonra 50-50 bölüşürüz herhalde, böyle hesaplarına düştünüz.
Bak işte bu, buyurun.
Aa,
Yok yok.
Kiminle neyle
estağfurullah.
Ya bırakın ya.
Şimdi
Yok, öyle bir şey olacağını
50-50 dönüşüyor peki?
Aynen.
Ben zannetmiyorum.
zannetmiyorum.
ben
Ben de zannetmiyorum.
Ya ben genelde
Söyledim baştan
şimdi
ben öyle
İbrahim'in
beri de.
düşünüyordum.
hiçbir dahli olmadığını ve ondan bağımsız gelişen.
Muratcan menüsünü yetiştirmedi ya.
Evet, evet.
Muratcan menüsünü yetiştirmediği için, çünkü niye biliyor musunuz?
Krep yapmadım Allah'tan. İlk yetiştiremedim.
İşte keşke krep yapsaydınız siz de
Keşke krep...
Eğer
Aa tabii tabii.
yetişseydi.
Muratcan, çünkü bu durumda siz
Krep yapsaydım da sonra böyle dünyalara doyursaydım krepleri, değil mi?
Duyursaydınız, duyuran duyuruyor.
yani birinci olmanız mümkün değildi.
Ya ben size Asya
Ne?
Siz birinci olmasaydınız Muratcan'ın birinci olmasını siz istiyordunuz.
mutfağı yaptım. Krep mi yaptım?
Öyle mi?
Tabii ki menüsünü yetiştirmiş olsaydı 7-8'i yani 7-8 puanı verecektiniz.
Ben kesinlikle burada ayrım hayatta Zuhal Hanım puanlarımla da anlamışsınızdır. Sadece bir puan haksızlık yaptım. Onu da dile getirdim.
Verecektiniz. Hayır, siz adaletsiz puanlar verdiniz.
Dile getirdim ben. Onu kendinize soracaksınız.
Siz yok, siz kendinizi sorgulayın.
Onu kendinize soracaksınız.
Siz bana 4 verdiniz, Muratcan'a 3 verdiniz.
Ben çok sorguladım.
Neden?
Neden?
Muratcan, ben bir puanı emeğine verdim.
Muratcan'ın menüsüyle bir dakika yetiştirmemiş.
Sonuçta o mutfakta emek harcadı. Ben emeğine verdim.
Yetiştirmemiş.
Yetiştirmediği için sadece emeğine verdim.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Yetiştirmeyen bir menüye aslında var ya sıfır verilmesi gerekiyor.
Benim parmaklarım yandı. Bak parmaklarıma gel bak.
Ben emeğim. İşte
Benim parmaklarım
Bir saniye.
bir bakın.
yandı.
Nasıl?
Sıfır bizde yok Sevda.
Sıfır, sıfır, sıfır ya da bir efendim.
Bizde sıfır yok. Efendim.
0, 1 neyse 1 puan vermeniz gerekirken
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir mi?
siz yetiştirmediniz.
Murat Bey bir saniye.
Krep mi yaptım ben?
Bakın
Bir saniye bir şey
Krep mi yaptım?
programın formatı budur.
söyleyebilirim.
Krep mi yaptım ben?
Siz yetiştirmediniz.
Krep mi yaptım ben?
Benim krebime laf söylemeyin. Siz benim krebime kurban olun.
Benim bibimbapıma da laf
Aa, tövbe
Tamam mı?
söyleyemezsiniz. Siz kurban olun benim krebime.
estağfurullah. Sevda.
Allah Allah, ne kurban olur diyorsunuz ya?
İkiniz dibe düştünüz.
Sevda Hanım.
Sevda, Sevda,
Ayıp ya.
Tamam.
Kaç yaşında
Sevda.
Efendim.
insansınız ya?
Estağfurullah.
Peki
Öyle bir şey. Lütfen öyle bu tür yani zaten hani çok fazla bir şey söylemek
benim
Söz gümüşse sükût altındır Zuhal Hanım.
istemiyorum. Ne güzel bunu senin söylemen.
evet.
Allah Allah.
Evet, ben sessizliğimi koruyorum.
Benim üçüme itiraz ediyor ya.
Sessizliğini koruyorsun.
İbrahim Bey de 3 verdi.
Efendim?
Kendisine soruyorum. Benim üçüme itiraz ediyorsunuz ya. İbrahim Bey de 3 verdi.
Ama on verdiniz İbrahim'e, nasıl oluyor?
İbrahim Bey Murat Can'a 3 verdi.
Evet, İbrahim de 3 verdi.
Ya yetiştirmeyen yarışmanın formatı bu.
Ya
Hayır.
Yetiştirmemiş.
yetiştirmeyen öyle bir şey yok yok.
Nasıl yetiştirmedim?
Biraz önce Zuhal Hanım.
Bakın yetiştirmeyene
Ya siz tatlınızı
Murat Bey,
2'den
yaptınız mı?
Dur Nurgül,
başlayabilirsiniz.
Muratcan Bey, bir
Nurgül.
İkiden değil, birden.
saniye, bir saniye bir şeyi
Birden
Sevda, sen
bakın şimdi.
başlanılmıyor mu?
Bir şey söyleyeyim.
anlamamakta ısrar ediyorsun ama sen şimdi
Hayır. Birden başlanılmıyor mu?
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Nurgül'e kızıyorsun ya 3 verdiği için. O da diyor ki bana tepki gösteriyorsun da eksik menüye niye 2-1 vermediniz diye hesap soruyorsun da İbrahim de 3 verdi Muratcan'a, ona niye kızmıyorsun diyorlar.
Sen peki Neslihan Hanım da bana 3 verdi.
Ha.
Niye Neslihan Hanım'ın 3'ünü sorgulamadın?
Sonuç
Neslihan Hanım
Neden?
alamayacağımız aşikar.
Neden İbrahim?
Peki arkadaşlar.
eksik yoktu. Burada eksik olan biri var.
Sen bir kere benim üstümden prim yapmaya çalışıyorsun ama başaramadın.
Ben kimsenin üstünden prim yapmıyorum.
Çakalların saltanatı aslanlar ayağa kalkana kadardır.
Sayın sayın siz. Siz sayın.
Peki.
Gidin evde bol bol şiir yazın. Ama sakın yemek yapmayın.
Ya
Buyursunlar arkadaşlar.
Dışarıdan söyleyin çocuğunuza da.
keşke yazsa, oradan buradan buluyor ya.
Söz gümüşse sükût altındır. Lütfen.
Söylüyor ama gerisi güzel gelmiyor.
Peki. Evet, şimdi şöyle bir durum var. Masada zaten uzun uzun anlattım. Geçen gün de söyledim. Maalesef istemediğimiz şeyler yaşadık.
Evet.
Hepimiz, yani hepimiz için sevgili izleyenler katılacaksınız herhalde ki biz yaşadıklarımızın ancak bir kısmını yayınlayabiliyoruz. Yayıncılık etiği gereği ve bize göre doğrusu da bu. Bütün yaşananları maalesef yarışmacılarım da burada şahittir zaten. Yansıtamayız ekranlara, takdir edersiniz ki ama gerçekten de çok üzüldük, çok gerildik. Hepimizin sinirleri çok yıprandı. Sebebini biliyorsunuz. Tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Çok üzülerek bir karar almak durumunda kaldık biz bu hafta ekibimle beraber. Daha evvel de söyledim. Maalesef ortak kanaat olarak beğenilen ve ortalama bir puanın üzerinde puan alan yarışmacıya eğer bir kişi çok düşük puan veriyorsa ve makas çok açıldıysa artı üzerine bir de kusursuzmuş, mükemmelmiş gibi bir başka yarışmacıya da üzerine tam puan veriyorsa biz orada bir kasıt niyet arıyoruz. Zaten kendisi sevgili Sevda, sen de bıçağı sallayarak Nurgül'e sizi birinci yapmayacağım, göreceksin sizin birinci olmamız için elimden geleni yapacağım dedin. Ve de maalesef 3 puan verdin.
Hayır, öyle bir şey ben
Hareketlerin, davranışların, söylediklerin bir tarafa, bir de üstüne
öyle bir şey söylemedim ama ben kayıtları görmek istiyorum Zuhal Hanımcığım.
tabii seyredersin.
Tamam.
Evinde dersin.
Ben aynen.
Hatta maalesef çok üzülerek
Ama sürekli bayan diyor ki ben birinci olacağım, birinci olacağım.
sevgili Sevda, maalesef kasıtlı verdiğim puanlar neticesinde ekibimle beraber senin diskalifiye olmana karar verdik.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Eline ayağına emeğine sağlık.
Zuhal Hanım ya.
Buyursunlar. Çok teşekkürler.
Bence adaletli bir şey şu an.
Hadi alalım arkadaşımızı, eşlik edelim. Teşekkür ediyoruz. Belli ki başka sıkıntılar, problemler var ama oranın çözümü burası değil.
Bence de Zuhal Hanım.
Dediğim gibi herkesin derdi olabilir, herkesin bir sıkıntısı olabilir ama kimsenin egosunu buradan, bu yarışma üzerinden, daha da önemlisi yarışmacılarım hakkı üzerinden tatmin etmesine izin vermem. Bu programda bugüne kadar evet haksızlıklar yapan yarışmacılar oldu, eksik puanlar verenler oldu. Gerektiğinde zaten gerekli müdahaleleri yaptık. Daha evvel de yapmadığımız şey değil. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Sevgili seyircilerim beni çok iyi tanırlar. Maalesef sadece Nurgül'e verdiği 3 değil, İbrahim'e verdiği de 10 tam puan da kasıtlıydı. Biz zaten oturduk, ortak karar aldık. Kaldı ki gerçekten de bizler için çok zor bir hafta oldu sevgili izleyenler. Dediğim gibi hiç yaşanmaması gereken şeyler yaşandı. Hiç söylenmemesi gereken şeyler söylendi. Daha da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sevgiler buradan. Evet, gelelim biz şimdi gerçekten de heyecanla beklenen o ana yavaş yavaş. Maalesef bu hafta, bir de şunu da ekleyeyim, çok özür dilerim. Sevda diskalifiye olduğu için onun verdiği puanlar silindi. Geriye kalan 4 yarışmacının ve benim puanlarım sonrasında elimde olan tabloya göre bu hafta da şampiyonumuzu belirledik.